Masumiyet ademiyet iledir. Yani insanın dokunulmazlığı, insanın hakkı ve hukuku sırf insan olması sebebiyledir. İnsan olmak, insan haklarına sahip olmak için yeterlidir. Çünkü İslam alimlerinin bize ifade ettiğine göre insan üç hakla dünyaya gelir. İnsan olarak doğduğunda, dünyaya geldiğinde bu haklar zaten onunla beraber doğar ve var olur. Kralın, kanunun, kamu otoritesinin hak vermesine, beyanname hazırlamasına, metin ortaya koymasına asla gerek yoktur. İnsan doğunca bunları ilahi bir vergi olarak kendisi zaten getirir. Nedir bunlar? Mülkiyet, hürriyet ve masumiyet. Her insan doğuştan özel mülk edinme hakkına sahiptir. Bütün insanlar hür olarak doğar ve bütün insanlar insan olduğu için doğuştan insan haklarına sahiptir.